Kendilerinin üzerinde hiçbir otoriteye, hiçbir görüşe, hiçbir inanca, hiçbir düşünceye tahammül dahi edemeyenler karşılarına çıkanları daima marjinal ilan ederler, azınlık ilan ederler, sapıklar olarak ilan ederler, efendim yeryüzünde fesat çıkaran kimseler olarak ilan ederler. Velev ki karşılarındaki peygamber dahi olsa bunu yapmaktan çekinmezler. Firavun Musa Aleyhisselam tarafından Allah'ın dinine davet edildiği zaman kendisi Musa Aleyhisselam'la alay ediyor ve Mekke müşriklerinin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme söyledikleri gibi aynı cümleleri söylüyor. Firavun diyor ki: "Ecitena litelfitena amma vecedna aleyhi abaena." Sizler diyor bizi babalarımızı üzerinde bulunduğu düşünceden, akideden, inançtan çevirmek için mi geldiniz? Ve ma nahnu lekuma bimu'minin. Biz size iman etmeyeceğiz diyor. Musa Aleyhisselam mucizeleri getirdiğinde hemen ona karşı koyarak bütün yeryüzü kafirlerinin kullandığı cümlelerden en meşhurları: sizler sihirbazsınız, sizler delisiniz, sizler azınlıksınız, sizler marjinalsiniz diyorlardı. İnne haulâi leşirzimetun galilun. İşte bunlar biraz azınlık bir topluluktur dediler. Ve innehum lena legaidun. Onlar bize kin gütmektedirler. Fakat biz onlardan daha uyanığız. Biz onları yakalayacağız ve biz onları daima azap edeceğiz ve işkencelerden geçireceğiz diye tehditler savurdular. Firavun kendisi ne görüşteyse kavmine de aynı görüşü diretmeye çalışıyordu. Ve mâ urikum illa mâ era. Ben size ancak kendi gördüğümü gösteriyorum. Kendi görüşümle sizlere aydınlatıyorum. Ve mâ ehdikum illa sebîler raşad. Ben ancak size doğru yolu gösteriyorum. Olgun olan, düzgün olan en doğruyu gösteriyorum demeye çalışıyordu. Ve bunu ifade ederken kavmini kendine itaate çağırıyor ve kendine itaat etmeyenleri de en büyük azaptan geçireceğini ve hiçbir şekilde rahat bırakmayacağını tehditlerini savuruyordu. Kardeşlerim, günümüzde Allah'ın dinine karşı karşımıza çıkan bütün geçersiz bahaneler aynı ifadeleri ve benzeri ifadeleri içerisinde taşımaktadır. Bizler Allah'ın dinini, Allah'ın kitabını, Resulünün yolunu anlattığımız zaman sizler bizim geçmiş milletlerimizden daha mı iyi dini anlayacaksınız? Sizler bizim şanlı şöhretli tarihimizden, O dönemde yaşamış insanlardan daha mı iyi bileceksiniz gibi reddiyelerle, hitaplarla karşı karşıya kalıyoruz. Yeryüzünde insanlar azgınlaştıkları zaman kendi görüşlerini insanlara doğru görüş olarak dayatmaya çalışıyorlar. Kendi görüşlerinin en doğru olduğunu ve başkalarının ne kadar yanlış olduğunu ispat etmeye çalışmak suretiyle sadece kendi görüşlerinin doğru olduğunu, kendi din anlayışlarının doğru olduğunu, kendileri gibi anlamayanların da daima marjinal olduğunu, daima sapıklar olduğunu, azınlık kimseler olduğunu, onların bir şekilde daima yanlış içerisinde olduğunu halklarına empoze edip dururlar. Evet, Firavun gibi kendileri doğrudur, kendilerinden başka herkes yanlıştır. Evet, Firavun gibi onlar doğruya çağırırlar ve Firavun gibi en doğruya iletirler. Ondan gerisi sapıktır. Ondan gerisi dalalettir. Firavun karşısına çıkan peygamberi terörist ilan etmekten çekinmemiştir. İnni ahafu en yubeddile dinekum ev en yuzhira fil ardil fesad. Musa aleyhisselama Firavun ne diyordu? Ben sizin dininizi değiştirmesinden ve yeryüzünde fesat çıkarmasından korkuyorum Musa'nın diyordu. İşte yeryüzünde azgınlaşmış ve kendi ilahlıklarını ilan etmiş olan insanlar, kendi bugünün ifadesiyle egemenliklerini ifade etmiş olan ve o egemenliğin üstüne egemenlik tanımayan, kendilerini yeryüzünde kanun koyucu olarak kabul eden, kendilerinin üzerinde hiçbir otoriteye, hiçbir görüşe, hiçbir inanca, hiçbir düşünceye tahammül dahi edemeyenler, karşılarına çıkanları daima marjinal ilan ederler, azınlık ilan ederler, sapıklar olarak ilan ederler, efendim yeryüzünde fesat çıkaran kimseler olarak ilan ederler. Velev ki karşılarındaki peygamber dahi olsa bunu yapmaktan çekinmezler. Firavun'un bize anlatılması Kur'an-ı Kerim'de, onun mantığının anlatılması ve onun yeryüzündeki kendi ilahlığını ilan ederek kullanmış olduğu ifadelerin en iyi, en iyi şekilde anlaşılması bize Allah Teala'nın bir emri, Allah Teala'nın ibret almamız için ortaya koymuş olduğu gerçeklerdir kardeşlerim.